İki günlük bir aradan sonra tekrardan e, çekeceğiz videomuzu. Evet arkadaşlar, bu arada bir şey söyleyeceğim size. E, sekiz gün önceki Street Fighter kostümleri bin elli dört günün ardından geri döndü videoma. E, beş gün önce bir yorum gelmiş. E, yorumda da tabii isminde çok e, vereyim mi vermem mi, e, bir şey söylemeden olmaz mı diyeceğim ama söylüyorum. E, Arda The Vlogger e, yorum atmış kanalıma. E, yorumu da zaten e, videonun başında profil fotoğrafı olarak koyacağım. Oradan bakarsınız. Şimdi göstermeye gerek yok. Ama olay şöyle oldu. Ben şimdi o videoda mağazayı gösteriyordum videonun başında. Sonra içerik üreticilerin destekle kısmında Darda yazılı kal- kalmış. Ve zaten her zaman yazılı. Ee, sonrasında işte e, Arda The Vlogger galiba bu videoya denk gelip izlemiş. Sonra aşağısında kodu görünce bana bir e, yanıt vermiş. E, göstereyim hemen. Şöyle çıkarsak. Evet. Girelim YouTube'a şimdi. Biraz uzun sürebilir burası. Şimdi hemen hızlıca videoya geçelim ve göstereyim. Evet arkadaşlar, bu bu videomda e, burada gördüğünüz üzere kodu kullanıp verdiğin desteğin için teşekkür ediyorum dostum. İyi oyunlar diye bir e, yanıt vermiş bana Arda The Vlogger. Ve umarım bu videoyu izler. E, çünkü merak ettiğim bir şey olacak. beş gün önce aslında kırk bir aboneydik. beş gün önce kırk iki abone olmuştuk ve e, acaba o mu abone oldu diye içimde bir merak var. Bu videoyu izlerse lütfen e, söylüyorum ona. Abone sen mi oldun Arda The Vlogger? Lütfen yaz yorumlara. Evet, şimdi konumuz, şimdi oyunumuza geri dönelim ve hızlıca maça geçelim. Evet, giriyorum maça. Bugün de Battle Royale oynayacağız. Tabii ki de sıfır inşasını. Ee, yapılı mod ee, sonrasında getireceğim arkadaşlar. Şu anlık öyle bir e, şeyim yok. Kastı bu arada. Tamam, geldi. Şu anlık öyle şey mod, yapılı mod getiresim yok. Ee, bu videolarda sıfır inşada bir winlerimizi almaya başlayalım. Sonrasında yapılı mod da gelir yani. Bu arada canlı yayın açmayı düşünüyorum. Belki bugün olmayabilir ama e, artık sözümüzü gerçekleştirip bir gün canlı yayın açmalıyız. Ve açacağım da, öyle bir planım var yani. Şimdi Robin'e atlayalım. Oradan da madalyon ve başta gelen şu anda oyunun en iyi silahı diyebileceğimiz Mitik Daigo'nun Mitiği Kadim Kule'yi alırız. Bu arada arkadaşlar Robin kırklık olmuştu ama eğer Robin'i e, başkası alıp ondan onu öldürüp geri alırsanız yirmilik oluyor. Ama kendiniz aldığınız zaman kırklık oluyor tek. O yüzden hemen gidip alalım. Oo, biri daha gidiyor. Hatta iki kişi, üç kişi falan gidiyor galiba. Ama yetiştik mi? Şu gözcüyü aldık mı bu iş tamamdır. Tamamdır, güzel. Aşağıda da bir taramalı vardı. Hayır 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 hayır, onu almasınlar. Onu almasın, onu almasın, onu almasın. Tamam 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 tamam. Aldık aldık. Tamam, güzel. Hayır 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 hayır. Tamam tamam tamam. Şimdi hızlıca gitmeliyiz. Ya kardeşim al şunu. Tamam. Şurada basalım şunu. Tamam, aldık Robin'imizi. Mermi toplamamız gerekiyor biraz. Tam şu an gitmeyelim çünkü madalyonu almamışlar. Madalyonu aldıklarında gitmek daha mantıklı bence. Veya al bir birkaç dakika bekleyelim. Almazlarsa gideriz biz. Çünkü yani Daigo'yu kesmek çok zor. Ee, geçen sezon yani Star Wars sezonunda tabii o zaman video çekmiyordum ama o zaman bossların canları beş yüzdü. Şu an bayağı fazla olduğu için yani madalyonu alan adamı patlatmak daha mantıklı. Bu arada arkadaşlar Squid Game kostümleri de mağazada alabilirsiniz. Güzel kostümler yani. O kadar da kötü kostümler değiller. Bu arada onu, o Squid Game kostümlerinin paketi on beş bin papelden üç bine düştü. Tamamı üç bin ediyor. Silah bıraktık. Aldık, tamam. Yani paketini almanız mantıklı olabilir.
Şimdi madalyonu. Güzel. Takip virtüözü. Can yerine alırız. Bakalım şimdi madalyonu almamışlar. Ya biraz daha bekleyelim. Şöyle bir yetmiş kişi kalana kadar filan. Gideriz sonra. Aa, Robin'in oraya atlayan adamları öldürelim. Hemen gittik ama bas desteğini gördüm orada ben. Tabii bas desteği kullanan bir adam. Normal bir bas desteği değil. Oo, savaş varmış. Gel kardeşim. Bunu yapıyorum da bende Robin olduğunu bilmiyorsun. Oo, canımız gitti bu arada hemen. Hadi hadi, mermi yok, mermi yok. Oh, son anda ölüyorduk bu arada. Mermi olmadığı için ölüyorduk. Yoksa alırdık da. Tamam. Şimdi can gerekiyor. O yüzden tekrardan şeye gideceğiz. Orada can vardı çünkü. Bu arada şu anlık takip virtüözü kalsın. Normalde bas desteği alırdım da ee, şu anlık takip virtüözünün kalması daha iyi. Çünkü Daigo'nun oraya gittiğimizde adam varsa daha çok kolaylık sağlayacak ve bakalım madalyonu almışlar mı? Yok, o zaman gitmenin zamanı geldi. Tamamdır. Araba. Bu arada arkadaşlar challenge'lı challenge yaptığımız videolar da gelecek. Ama şu anlık böyle bir normal ilerleyelim. Onları daha sonraki zamanlarda böyle bir abone sayımızı arttırdığımızda filan yani kanalı tamamen bir oturtalım yerine. Şu an yani tam oturmamış bir kanal. İki yıl önce altyapı hazırlamıştık tabii. Sonradan e, uzun zaman ara verdiğimiz için kanala şimdi tekrar başladık. Yani onu bir e, şey sonralardan gelecek challenge videolar. Yani challenge Fortnite'da. Yani öyle gerçek hayatta değil de. Nasıl olsa kanalımızın amacı oyun. Yani Fortnite kanalın ana konusu. Kimse yok. Güzel. Rahatça öldürebileceğiz o zaman. Ama ilk mermileri koyalım. Yoksa bayağı zor olur. İki dakika bekleyebilir misin dayı? İki dakikacık dedik ya.
Şöyle aşağı çıkayım. Bununla öldürmek yerine şununla sıksak daha hızlı gider. Ama dayı sen de ne nasıl anlarsın? Ayıp değil mi yaptın? Adam gelmiş bu arada. Yok adam ya, botların da ayak izini çok gösterdiği için yani e, bot mu gerçek oyuncu mu orayı onu anlamak zor oluyor arkadaşlar. O yüzden yani buraya atlamayı çok sevmiyorum. Ama yani oyunun en yani şu anlık sezonun en güçlü silahını da maalesef kullanamıyoruz. Arabasıyla da keyifle basalım da sonra arkadan adam gelip emek çalmasın. Bakıyorum. Yani ya botun ayak izi. Ya hemen öldürüp gitsek çok iyi olacak ya. Düş bakalım. Tamam. Ölüyor, ölüyor, ölüyor. Hadi hadi son bir can. Son bir can. Son bir can. Güzel. Alan da gelmiş ama sıkıntı yok. Bir vuruyor ve canımız doluyor zaten. Şunu da alalım. Tamam. Adam mı var? Yok. Tamam. Hemen tüyelim şimdi buradan. Tamam, arabamızı da aldık. Rahat çıkıyoruz. Çıktık. Ama ağaca takıldık ya. Tamam, çıktık. Oh, girdik güvenli bölgeye. Gidelim oraya ya. Adamları öldürürüz orada.
Bir kill switch gerekiyor. Oo, araba kanka. Böyle arabayı bir kenara çekecektim ama izin vermedi arkadaşımız ve kendisi de araba alıp kaçıyor. Şaka gibi ya. Arabayı patlatıyor. Evet, uzaktan arkalamaya çalışan bir arkadaşımız daha görüyoruz orada. Nereye gitmiş bu? Ay sen ne yapıyorsun? O kill switch taktiğini yaptı az önce. Nasıl? Nasıl öldük ya? Nasıl? İkinci maça geçelim. Ya nasıl öldük ama orada ya. Canı kaç onun? Dur iki dakika canına bakacağım. Canı doğru az önce fulletti. Neyse. Oyunumuza geçelim. Veya geçmesek mi? Oyun oyuna başlamayalım. Bugün Blitz Royale'de gidiyor. O yüzden bir tane de Blitz Royale maçı atalım. Tam olsun. Güzel olur. Tamam. Girelim. Bugün avatarlar gidiyor. Arkadaşlar. Bugün salıydı galiba değil mi? Dur bakalım bugün ayın kaç. Hangi? Salı, tamam. Bugün belirli bir saatte gidecek veya yani avatarlar salı günü gelmişti. Şu an ne zaman e, bu arada şu ankiler bossların mitikleri olacak. Onu da söylemiş olayım. Ama avatarlar ne zaman gider onu bilmiyorum ama bugün giderlerse onda bir videosunu çekerim yani.
Hemen başladık. Çakıllı çarşaflara atlayalım. Her zaman atladığımız yer. En sevdiğim yer çakıllı çarşaflardı çünkü bu haritada arkadaşlar. Çünkü hem şu evde hem de şurada e, sandık, bu sandıklardan var. Blitz, Blitz'e özel gelen sandıklardan. Bir de e, burada iyi savaşlar dönüyor. Yani tam burası da demeyelim de şu gölün olduğu yerde bayağı iyi savaşlar dönüyor. Loot'u da güzel buranın. O yüzden burayı tercih ediyorum. Gerçekmiş, gerçekmiş. Silah değiştirmedi ya. Diğer maça geçelim şimdi. Bu maçı unutalım. Kötü maçtı. Çok kötü maçtı. Oh. Ya o şey hmm, konteyner yatırın arkasındaki şey konteyneri kırmadan üstünden atlayıp adamın üstüne atlasak olurdu ama kırmayı tercih ettim. Belki bir şans pompalı çıkar da hemen adama vururuz diye düşündüm çünkü. Ama pompalı çıkmadı. Taramalılar çıktı bir sürü. Hadi gir oyuna artık oyun. Bağlantı hatası verebilir bu arada. Yani bende bu avatarlar geldikten sonra olmaya başladı. Bilmiyorum da arkadaşlar. Bak mesela bağlantı hatası veriyor. Neyse geçelim hemen maça. Evet geçiyor bu sefer maçı. Tamam bu maçı da oynayalım. Sonra kapanış. Oo, bir sürü silah dizili ama tabi bu silahlar şey gelmiyor. Maça gelmiyor. Ama böyle burada da böyle eğim çalışabilirsiniz. Yani kısa süreli. Ama Blitz modunda zaman kalmıyor. Chapter altı ve Reload'da ama bekleme süresi bayağı olduğu için orada çalışabiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar canlı yayın açabilirim demiştim. Ee, onu da Reload, yeni gelen Reload haritasıyla ilgili olur büyük ihtimalle. Orada oynarız, eğleniriz. Açarsam onunla ilgili açarım yani.
Geçelim şunu. Hadi bu sefer win olsun. Win. Bu silah bu arada e, eskiden sevmiyordum arkadaşlar. Kullanmıyordum ama e, dün, dün veya dünden önceki gün o bu arada bunu alalım. Tamam. Dün veya dünden önceki gün işte e, bu silah benim hayatımı kurtardı ve Blitz Royale'de e, win aldım. O yüzden artık seviyorum bu silahı. Bu suda acayip iyi bir silah, kilimi çaldı ya. Şu yukarıdaki YouTube çıktığı yere hemen gitse çok iyi olur da çünkü sonradan adamları göremiyorsunuz. Tam bir savaşın içinde, içindeyken geliyor mesela. Adamları görmeniz zorlaştırıyor. Bir de adam tam oraya doğru zıpladı mı? Of. Zaten hiç göremiyorum. O Amaz'da yatı da alırız şimdi. O gerçek oyuncu musun? Evet, gerçek oyuncu. Drop'a gittiğinden belli. Oo, eğimi de güzel. Tamam, yetmiş sekiz olsun, bir şey olmaz. Drop'u açtı. Hava bükme çıkmış. Kendisi. Hava bükmeyle zıplamasaydı ölmeyecektik mesela yani. Neyse, bitireceğim burada artık ya. Çünkü yoksa çok şey olacak arkadaşlar. Video çok uzayacak.
Neyse burada bitirelim arkadaşlar ya. Geçmiyor çünkü. Bağlanıyor oradan sonra. Evet. O zaman kapanışımızı yapalım. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.